채영, 채영 is coming. Wait.
Merhaba meleklerim, Roseanne kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın, olduysanız hemen videomuza geçelim aşklarım. Jisoo, Seul'de gerçekleşen Dior Fall iki bin yirmi iki Women's Show'una katılmış ve Dior'un dünya çapında iletişim ve imaj direktörü Olivier Villalobos tarafından karşılanmış. Jisoo da Dior dünya çapında iletişim ve imaj direktörü Olivier Villalobos için imza vermiş. Jisoo, Dior Fall iki bin yirmi iki Women's Seoul Show'undan bir hayranı ile tanışmış ve ona imza vermiş. Fotoğraflarda nasıl da çok tatlı ve çok güzeller. Kız on beş dakika boyunca sadece Jisoo'yu gördü diye ağlamış. Ya yerim ya, çok tatlı fotoğraf, kızın ağlaması falan. Ya ben de o kızın yerinde olmak çok isterdim. Çok şanslı ya. Gerçi o kız yine iyi tepki vermiş. Ben olsam Feriha gibi bayılırdım. Ha ha ha. Herkesin gözü Jisoo'nun üstünde. Orada olsam ben de gözlerimi alamazdım gerçi. Jisoo, Dior'un Kore'deki defilesine katılmaktan çok mutlu oldum. Beni ağırladığınız için çok teşekkür ederim. Paris'te tekrar görüşmek üzere, demiş. Çok asil, çok güzelsin canım Jisoo'm, her şeyin en güzelini hak ediyorsun. Neyse meleklerim, abone olmayı unutmayın, videomuz bu kadardı. Sizi çok seviyorum.